Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanın en güzel haliyle karşınızdayım. Karnıyarık yapacağız ama bu kez kıyma kullanmayacağız. Mozzarella kullanacağız ve kurumuş domateslerimiz var. Hiç bekletmeden sizi hemen tarifime geçiyorum. Siz sayı artırabilirsiniz ama ben 2 adet patlıcan kullandım. Hani bu bostan patlıcan dediğimiz patlıcanlardan. Gördüğünüz gibi sadece ön yüzünü, aslında tek tarafını soydum, kabuklarını ve yağlıyorum o soyduğum kısmını. Bu şekilde fırına süreceğim. Kızartmak istemiyorum. Fırında da çok lezzetli oluyorlar. 180 derece fırında 20 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Tarifimizin yapılışı karnıyarığa benziyor ama biz bu kez kıymadan olarak mozzarella kullanacağız. 200 gram kadar mozzarella yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum ben peynirlerimi. Hani farklı peynir kullanmak isteyen arkadaşlarıma önerim bu tarif için en uygun peynir mozzarella'dır. Çünkü mozzarella çok yumuşak bir peynirdir ama asla erimez. Böyle hani dilimler halinde onu biz patlıcanımızın içine zaten yerleştireceğiz ve o şekilde kalacak, erimeyecek. Erimediği için de lezzetini tam olarak alabileceğiz. O yüzden size önerim mutlaka bu peynir çeşidini tercih edin. Tarif uyguladığınızda da göreceksiniz. Zaten patlıcan ile uyumu da gerçekten çok güzel. Tüm marketlerden de çok kolay ulaşabilirsiniz. Patlıcan da içeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde kemik oluşumunu destekler. Aynı zamanda da sindirim sistemini çok güzel düzenler. Bu nedenle hem oldukça lezzetli hem de gerçekten çok sağlıklı bir tarif paylaşıyorum. Peynirlerimi ayrı bir kaba aldım. Şimdi bir tutam kadar maydanozum var. Maydanozlarımı yıkadım, kuruttum. Onları da ince ince doğruyorum. Sonrasında da 100 gram kuru domates kullanacağım. Ben özellikle kış aylarında yemeklerimin içerisinde mutlaka kurutulmuş domates kullanmaya çalışıyorum. Çünkü ben gerçekten faydalarını duyduğumda inanamadım. Kurutulmuş domatesi önce bir miktar sıcak suda bekletiyorum. Gördüğünüz gibi dilimler halinde doğruyorum. Bu arada fırından da patlıcanlarımı çıkardım. Gördüğünüz gibi yumuşamışlar. Kabuk soyduğum kısımlardan bir bıçak ve kaşık yardımıyla onu açıyorum. Şimdi içerisine bir miktar yağ süreceğim. Çünkü mozzarella çok yağlı bir peynir değildir. O yüzden patlıcan da tabii yağı sever. Bu nedenle bir miktar yağ sürmek istiyorum içlerine. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı da, inanın ikisi de gerçekten çok yakışıyorlar. Tabii öncesinde miktarda tuzlamak gerekiyor. Miktarı size bırakıyorum. Tuzu severseniz biraz fazla. Tamamen tuzsuz tercih edenler de olabilir. Size bırakıyorum. Sonrasında yağımı da gördüğünüz gibi bir fırça yardımıyla her yerine Değecek şekilde sürüyorum ve başlıyorum mozzarellalarımı şimdi içlerine yerleştirmeye. Bol miktarda mozzarellayı içine yerleştiriyorum. Şimdi ise sırada yumurtam var. Bunun için yumurta beyazı kullanacağım. Sarısını kullanmayacağım. Yumurta beyazını da en son peyniri tutsun diye ve patlıcanla birleştirsin diye üzerine ilave ettim. Kuru domateslerimi de yine gördüğünüz gibi mozzarella ve yumurtanın üzerine bırakıyorum. Bol miktarda kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Çok da yakışıyor patlıcan. Aslında zaten her şeye yakışıyor bana göre. Bir fincan kurutulmuş domatesde günlük kalsiyum ve magnezyum alımının çok büyük kısmı karşılanıyormuş ve ben bunu duyunca gerçekten çok şaşırmıştım. Bu nedenle her gün olmasa da ara ara aklıma geldikçe mutlaka yemeklerimde kullanmaya çalışıyorum. Ya da salatamı mutlaka ilave ediyorum. Maydanozlarımla da bir güzel süsledim. 180 derece fırında önce 20 dakika kadar pişirdim. Sonrasında çıkardığımda bir miktar da cheddar ilave edeceğim. Sonrasında 5 ya da 10 dakika kadar daha fırında kalması yeterli olacak. Cheddarlar eridiğinde tarifimiz de bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi bence görüntü olarak da çok güzel, lezzet olarak da gerçekten çok lezzetli. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.